Çakır, baksaydın. Başına bir iş mi geldi acaba?
Daha ne iş gelecek başına? Kocalığını arasın başına bir iş gelmişse.
Niye telefonuna bakmıyorsun?
Telefonda anne yazıyor. Benim annem yok ki. Yanlış numara diye bakmıyorum.
Reis çık dışarı.
Kal reis.
Doğru ya. Utanman yoktu senin. Utanması olan bir kadına tecavüz eder mi?
Ne saçmalıyorsun sen?
Buket bize geldi. Her şeyi anlattı.
Helal olsun be. Nasıl da kumasına sahip çıkıyor görüyor musun reis? Ben kadına el kaldırmamayı babamdan öğrendim. Şimdi diyorum ki keşke sana el kaldırsaymış. Belki böyle olmazdın. Ama babam da benim gibiymiş belli ki. Tiksinse de hiçbir kadına istemediği bir şeyi yapmaz. Bu arkamda duran reis bana Çakır derken bilir de. Eskiden Çakır olan sen bilmez misin? Yürü lan.
Annemi görmeyecek misin?
Konuşuyor mu?
Nasıl konuşuyor mu?
Sana affet kızım beni. Hata yaptım dedi mi içeride? Konuşmuyor söylüyor görüp ne yapacağım?
Başınız sağ olsun evladım.
Allah razı olsun.
Nasıl olmuş? Kaza dedi Hüsnü.
Kader diyelim. Vadesi bu kadarmış.
Başın sağ olsun kızım.
Sağ ol Ömer baba.
Çakır, Selvi diyor ki anneme çarpanı cezaevine girmeden öldürün. Ne yapalım?
Selvi'nin soyadı Baş. Çakır olsaydı ne emrediyorsa yap derdim. Neticede Nesrin'in soyadını bıraktı. Öldüğünde Çakır olsaydı intikamını al derdim.
Kimin adamısın sen?
Abi vallahi kimsenin adamı değilim ben. Birden önüme çıktı, görmedim abi.
Seni kaybederim. Leşini bile bulamazlar. Ondan sonra gider, tanıdığın, sevdiğin, selam verdiğin kim varsa teker teker öldürürüm.
Abi Allah belamı versin, benim suçum yok, acıyın bana ne olur Allah aşkına abi.
Aziz, bunun her şeyini öğreneceksiniz. Nerede doğmuş? Ne iş yapmış? Çoluğu çocuğu ne işi varsa hepsini öğreneceğim.
Sen mi öldürdün?
Bunu soracağını biliyordum. Nesrin'i niye öldüreyim ki? Sen onunla evlenseydin benim önüm açılacaktı. İhtiyarlar da seni çizecekti.
Ben Nesrin'i o kadar sevmiştim ki onunla her şeyi geride bırakmaya razıydım.
Adaş, öncelikle başın sağ olsun. Nesrin'e üzüldüğümden çok senin için üzüldüm. Çünkü ben de senin gibi hayatımın kadınını bulsam her şeyi geride bırakırdım. Ama bu lanet ihtiyarlar ne sana ne de bana istediğimiz hayatı yaşamamızın iznini vermiyor.
Eğer bana yalan söylüyorsan bunu öğrenirim. Bunu öğrenirsem seni öldürmem. Hayatı sana cehenneme çeviririm ki benim yandığım gibi sen de yan.